Herkese merhaba arkadaşlar. Bim mağazalarına 18 Aralık Cuma günü hangi ürünler gelecek? Gelin birlikte inceleyelim. Yine haftalar öncesinde size 18 Aralık ürünlerini hazırlamaya çalıştım arkadaşlar. Siz de kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz bana destek olabilirsiniz. Şimdiden desteklerini esirgemeyen tüm seyircilerime, izleyicilerime teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. İşte merakla beklenen 18 Aralık Cuma ürünleri. İlk olarak Digitsuz'dan 50 inçlik uydu alıcılı smart televizyon geliyor arkadaşlar. Fiyatı 2799 lira. Diğer bir ürün ise uzun zamandır gelmiyordu. Fakir'den Sport Blender var. Üstünü sürahi olarak da kullanabiliyorsunuz. 199 liraya alabilirsiniz arkadaşlar. Fakir'den yumurta pişirme makinesi geliyor. 79 lira fiyatı. Fakir'den buharlı ütü de var. 2600 watt gücünde 199 liraya alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada Instagram'da butik sayfamız var. Nilya Butik. Sayfayla eşim ilgileniyor. Ürünleri incelemek isterseniz videonun açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Biz devam edelim 18 Aralık ürünleriyle. Fakir'den Express Türk kahve makinesi geliyor. 279 lira. Arnica Silon elektrikli toz torbası süpürge 750 watt gücü var. 75 desibelde ses seviyesi var arkadaşlar. Bu ses seviyesi gayet normal. Fiyatı 549 lira. Kumtel'den elektrikli fanlı ısıtıcı var arkadaşlar. Küçük ama etkili bir ürün. 79,90 fiyatı. Kumtel'den duvar tipi siyah cam davlumbaz geliyor. 479 lira. Bu arada fiyatlar biraz yükselmiş gibi. Siz ne dersiniz? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Kumtel'den cam set üstü ocak 389 lira. Kumtel'den mini fırın da geliyor arkadaşlar. 169 liraya alabilirsiniz. Kiwi'den çay makinesi var. 149 lira. Polo Smart'tan dijital baskül geliyor arkadaşlar. 39,90 fiyatı. Normalde düz ürünler gelirdi. Bu kez Good Morning baskılı güzel farklı bir ürün geliyor. BİM'e 18 Aralık'ta egzersiz ve spor ürünleri geliyor arkadaşlar. İlk olarak pilates ve yoga silindiri 39,90. Pilates çemberi var. 24 lira 90 kuruşa alabilirsiniz arkadaşlar. Yoga ve pilates matını da 29 lira 90 kuruş. Dynamic markasından bant seti var arkadaşlar. Bu üçlü set 12 lira 90 kuruş. Renkleri farklı dirençte olduklarını gösteriyor arkadaşlar. Bunu kısaca söyleyeyim. Yine farklı dirençlerde üçlü pilates bandı 17 lira 90 kuruş. 2 kilogramlık 2 adet dumbbell var. 29 lira 90 kuruşa alabilirsiniz. Ne zaman? 18 Aralık'ta BİM mağazalarından arkadaşlar. Şınav barı var 2 adet 24 lira 90 kuruş. El egzersiz topu geliyor 9,95 fiyatı. Void'den box torbası da var. 49 lira 90 kuruşa alabilirsiniz arkadaşlar. Casilda Home'dan Emboss kadife yorgan var. Çift kişilik 215 lira fiyatı.
Leton markasından kadın erkek montlar da gelecek. Kırmızı renkte olanı ben beğendim, çok güzel. Kalitesini de yakından inceleyip büyük ihtimalle alabilirim arkadaşlar. 99 lira 90 kuruş. Eğer alırsanız sizler de yorumlara yazın mutlaka. Ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatayım. Kadınlar için pijama takımı var. 69 lira 90 kuruş. Kadife eşofmanlar da gelebilir. 29.90 fiyatı. Tek kişilik polar battaniye farklı renklerde 19 lira 90 kuruş. Pomponlu patik 9.95. Erkekler için oduncu gömleği var arkadaşlar. Bu aralar çok moda, herkeste görüyorum. Fiyatı burada çok uygun, 32,5 lira. Kadın pantolon görünümlü termal tight 24 lira 90 kuruş. Normal tight'lardansa bu daha hoş olmuş. Benim çok hoşuma gitti bu da. Seccade var arkadaşlar. Simli 39.90. Kadın simli bandana 9.95. Çocuklar için hayvan figürlü panduflar da geliyor arkadaşlar. Fiyatı da gerçekten uygun. Normalde çok daha yüksek bu ürünlerin fiyatı. 29 lira 90 kuruşa alabilirsiniz. Casilda Home markasından petek kurutmalık 13 lira 90 kuruş. Evet, Chefs'ten karnıyarık tenceresi geliyor arkadaşlar. Soran izleyicilerimiz vardı. 32 santim çapında cam kapaklı 69 lira 90 kuruş. Krep tavası da var 26 santimlik 21 lira 90 kuruş fiyatı. Borcam tırtıklı kare tepsi 19.90. Paşabahçe kulplu yuvarlak tepsi de geliyor arkadaşlar. 19 lira 90 kuruşa alabilirsiniz. Birçok ürün var demiştik. Onlardan bir tanesi tereyağlı kapaklı 4.95. Naturalov'dan bambu tuzluk biberlik geliyor. 29 lira 90 kuruş. Bu ürünün görseli farklı olabilir arkadaşlar. Bunu buradan hatırlatayım. Lav'dan Ayda serisi çay seti 22 lira 90 kuruş fiyatı. Lav'dan ayaklı tatlı sunum kasesi var. Üçlü set 12 lira 90 kuruş arkadaşlar. Kek kalıpları var. Soranlar vardı yine. 19 lira 90 kuruşa alabilirsiniz arkadaşlar. Fakat her biri ayrı ayrı. Contalı dikdörtgen saklama kabı var. Üçlü set şeklinde 14 lira 90 kuruş. Contalı olması havayla yiyeceklerin temasını tamamen kesiyor arkadaşlar. Rakle dekorlu meşrubat bardağı büyük boy 7,5 lira tanesi. Şemsiye çeşitleri gelecek farklı renklerde 29 lira 90 kuruş. Bunların yanında Polo Smart akıllı bileklik de geliyor arkadaşlar. 49 lira 90 kuruşa alabilirsiniz. Dizlik var 16 lira 90 kuruş. Kabin tipi el çantası küçük boy bu arkadaşlar. 19 lira 90 kuruş fiyatı. Çocuk penye yelek 14.90. Süs limon ağacı var. Benim çok hoşuma gitti. Çok güzel bir ürün. Katalogda çok beğendim. İnşallah kendisi de böyle cıvıl cıvıl güzeldir. 9.95 fiyatı. Bu da farklı bir rengi. Çim adam oyuncak var çocuklar için 3 lira 95 kuruş arkadaşlar.
Videonun sonunda sosyal medya hesaplarımızı da hatırlatayım. Eğer beğendiyseniz bizlere abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum.